Değerler Eğitimi Öyküleri. Mert'in Odası. Mert, bir gün önce hazırladığı ödevini bulamıyordu. Bir kağıda yaşadığı şehre ait fotoğraflar yapıştırmış ve şehrin önemli yerlerini, eserlerini anlatmıştı. Ancak şimdi kağıdı nereye koyduğunu bir türlü hatırlamıyordu. Her başı sıkıştığında yaptığı gibi annesine seslendi. Annesi ise odanın halini görünce, "Odan bu kadar dağınıkken hiçbir şeyini bulman mümkün değil Mert. Öncelikle odanı güzelce toplamalısın. Ödevin zaten ortaya çıkar," dedi. Mert ise,
Anne, lütfen bul ödevimi. Şimdi ben burayı nasıl toplayacağım?
diye söylenmeye başladı. Odanı toplamak senin sorumluluğun Mert. Sorumluluğunu yerine getirmediğin için şu anda bu sıkıntıyı yaşıyorsun. Hadi bakalım, iş başına, deyip odadan çıktı. Mert, eline geçen her şeyi üst üste dolaplara, çekmecelere koymaya başladı. Artık masanın üzerinde ve yerlerde hiçbir şey kalmamıştı. Ama ödevi hala ortada yoktu. Yine annesine seslendi. Annesi gelip dolapları açtığında gülümsedi. Aferin, odanın yerlerini, masanın üstünü toplamışsın. Şimdi de sıra dolap ve çekmecelerde, deyip gitti. Mert'in canı iyice sıkılmıştı. Bu kez de babasına seslendi. Babası, "Efendim oğlum, ne oldu? Neden canın sıkkın?" diye sordu. Mert de,
Eşyalarımı nasıl düzenleyeceğimi bilmiyorum. Ödevimi de bulamadım zaten. Yarın öğretmenime ne diyeceğim? Annem de yardım etmiyor. Sen yardım eder misin?
Diye söylenmeye başladı. Mert, annen de ben de odanı defalarca düzenledik. Eşyalarını nasıl yerleştireceğini sana kaç defa gösterdik. Ama sen yine kullandığın eşyaları yerine koymamaya devam ediyorsun. Sonra odan iyice dağılıyor. Bu işi artık kendi kendine başarman gerekmiyor mu? Mert, üşenmeyip odasını kendi kendine düzenlemesi gerektiğini anladı. Belli ki babasından da yardım alamayacaktı. Yavaş yavaş dolapları boşaltmaya başladı.
Giysiler giysi dolabına. Şu hırkanın kitapların arasında ne işi var? Oyuncaklar oyuncak sepetine. Kalemler kalemliğin içine. İşte bu tarafa defterler. Boyalar, kitapları şöyle yan yana dizelim. Aralarından şu kağıtları çıkaralım. Bunlar lazım mı yoksa geri dönüşüm kutusuna mı? Aa, ödevim! Yaşasın!
İşte sonunda ödevini bulmuştu. Eşyaları birbirinden ayırıp düzenleyince ödev aynen annesinin dediği gibi kendiliğinden ortaya çıkmıştı. Mert hemen annesiyle babasının yanına koştu. Ödevini nasıl bulduğunu anlattı. Onlar da Mert'e kendi kendine odasını toplamayı başardığı için aferin dediler. Mert odasına geri döndüğünde kendini çok mutlu hissetti. Yarın öğretmenine ödevini gösterebilecekti. Hem de böyle düzenli bir odada oynamak, ders çalışmak çok daha huzur vericiydi.